İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Ekim Çarşamba günü akşam dokuz buçuk sularındayız. Altın analizi videosuna başlıyoruz. Evet, dün altında ons yukarı gram aşağı diye analizimiz devam ediyordu. Ve birkaç gün boyunca yaptığımız analizlerde e, ben oldukça başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle bin dokuz yüzden başlayan yükseliş hareketini e, bazı göstergelerde bozulma olsa da sizlerle beraber e, bakın burada bin dokuz yüz seviyesinde açalım hemen öncelikle grafiğimizi. Ons altın sinyal tablomuzu açıyoruz. bin dokuz yüz bir gra-, e, seviyesinden yükseliş olacağını bizim e, analiz sistemimize göre e, burada değerlendirmiştik ve bugün geldiğimiz nokta bin dokuz yüz otuz bir nokta beş, yani bin dokuz yüz otuz ikilere kadar yükselmiş durumdayız. Evet, şimdi ons durumundan, e, ons analizinden başlayalım. Duruma bakalım. Evet, burada biz demiştik ki önceki günlerde e, şu turuncu ortalama var, mavi ortalama var, yeşil ortalama var diye burada kısaca bahsetmiştik. Ve o ortalamaları sırasıyla denedik, test ettik. Bugün şu an e, son ortalamamız olan bizim bin dokuz yüz yirmi beşin oralarda takıldık. Üzerine çıksak da bin dokuz yüz otuzlarda direnç olduğunu e, önceki videolarda da sizlerle tartışmıştık beraber. Bakın gördüğünüz gibi burada bin dokuz yüz otuz beş seviyelerinde bir direnç var. Bu Fibonacci seviyesinde şurada da bir e, kapanış yapamadığımız nokta vardı. Oraya da verelim. Evet, buradan değildi, pardon. Şuradan da bir seviye vardı. bin dokuz yüz otuz üçlerde bir geçemediğimiz nokta, tam o noktadan dönmüştük. Bakın burada e, üzerinde kapanış yapamamıştık. Yeniden o noktaya doğru gidiyoruz. E, yani şimdi ilk denemesi başarısız oldu ama bu e, geri dönecek manasına gelmiyor. Bizim için önemli olan burada desteklerini e, koruyup devam edip edemeyeceği. Şu an için bin dokuz yüz on dört civarında ben bir desteğimizin olduğunu düşünüyorum. Oraları geçmekte zorlandık biliyorsunuz. Yani dün oraya deneyip aşağı doğru gelmiştik. Dolayısıyla ben bin dokuz yüz on dört şöyle çizgiyle çekelim. O seviyenin üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece ya da mavi ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece şu yükseliş hareketinin, yani şu yükseliş hareketinin devam edeceğini sizlere aktarmak istiyorum. Ama burada bin dokuz yüz otuz üçler ciddi direnç, onun üzerinde e, kapanış yapmamız bizi bin dokuz yüz ellilere götürmesi e, söz konusu olabilir diye daha önce de konuşmuştuk. Ve artık e, günlerdir klasikleşen şu alttan ve üstten kanalımızı çiziyoruz. Kanalımızda da şu hareketin olduğunu bahsetmiştik. bir, iki, üç, dört ve beş, şimdi böyle gidiyoruz. Bu hareket e, bakın aslında önceki yükselişlere kadar sert değil. Eğer bu e, biraz daha güçlenirse, e, şöyle bir hareket olursa da e, hızlı bir şekilde bin dokuz yüz elli beşleri görmemiz söz konusu olabilir birkaç gün sonra.
Ama indikatörler de zaten bizi halen yukarı doğru destekliyor. Dolayısıyla ben bir sorun görmüyorum. E, günlük vadede diyelim. beş saatlik grafiğe geçtiğimizde evet burada bir ufak bir sorun var. E, birazcık kar satışı olabilirmiş gibi geliyor. Yani bin dokuz yüz yirmilere doğru bir e, yarın e, söz konusu olabilir kar satışı e, mahiyetinde. dört saatlik baza baktığımda burada da bir e, kar satışı olabileceğini, burada da destek noktasının bin dokuz yüz yirmi olduğunu söyleyelim. Evet, şimdi onsu değerlendirdik. E, hem günlük bazda hem beş saatlik bazda hedefimizin e, bin dokuz yüz otuz üçler onun üstünde kalırsak da e, hızlı bir şekilde bin dokuz yüz ellilere doğru hareket etmemizin e, ihtimal dahilinde olduğunu anlattık. Şimdi gram tarafına geçelim. Gram sinyal tablomuzu açıyorum. Gram sinyal tablomuzda en son dört yüz seksen beşten düşüş sinyali oluşturmuştuk. Bugün yukarı doğru bir toparlanma sinyali geldi diye öğlen saatlerinde Twitter'da da bahsetmiştik ama e, yine de ben şu an baktığımda e, olumlu bir görüntü görmüyorum ama e, şimdi onun detaylarına gireceğiz. Gram analizi tarafına geçiyorum. Evet. Dünkü yazdığımız notlar burada duruyor. Evet, ons altında yükseliş bozulmadı ve devam ediyor demişim. bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz yirmi üçler dirençler. Evet, bu iki direnci de geçtik ve bin dokuz yüz otuz üç direncine doğru gidiyoruz. Oraya da kırmaya çalıştık ama şu an henüz üzerinde kapanış yapamadık. Destekler bin dokuz yüz beş civar demişiz. Bu desteklerde e, fena çalışmadı. Gram altında düşüş devam ediyor. dört yüz seksen destek, onun altında da dört yüz yetmiş yedi demişiz. Bugün gördüğümüz en düşük seviye dört yüz seksen iki. dört yüz seksenleri kıramadık, kıramadık diyebiliriz. Ve üst noktada da evet buraya yanlış yazmışız, yazmışız arkadaşlar. Ee, bize arkadaşlar uyardı ama e, siz yine anlamışsınızdır. Çoğu kişi anlamış. dört yüz yetmiş dört yazmışım ama ben dört yüz seksen dört buçuk olacaktı. Bunu burada düzeltelim. Kusura bakmayın. E, sık sık e, bazı noktalarda hata yapıyoruz ama e, bunu da artık hem yorgunluğumuza hem de çok fazla şeyi çok kısa sürede yapmaya çalışıyorum. Kısıtlı zamanda akşamlar e, akşamları çok fazla zamanımız olmuyor. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Evet, halen dört yüz seksen dörtlerin ben direnç olduğunu görüyorum. Hemen bunu siliyorum. E, bugünkü göstergelere baktığımda aslında yavaş yavaş toparlanma sinyalleri ge- geliyor. dört yüz seksenlerde şöyle bir dip yapıp yukarı doğru gitme ihtimalimiz var ama e, ancak bunun için ben erken olduğunu düşünüyorum. Halen düşüş trendinin devam ettiğini sizlere söylemek zorundayım. Yarınki tepe noktamız, direnç noktamız dört yüz seksen beşlerden geçiyor. Alttaki destek noktamız ise alttaki destek noktamız ise yine dört yüz seksenler civarında, dört yüz seksen bir dört yüz seksen civarında olduğunu ben düşünüyorum. Ve giderek Bollinger bandı daralıyor. Artık belli bir noktadan sonra yukarı doğru atması gerekiyor ya da aşağı doğru çok sert kırılacak. E, bu, e, bu konulara gireceğiz ama şu an için acele etmeyin diye e, söylemek istiyorum. Düşüş trendi devam ediyor, onu söylemek istiyorum. beş saatlik baza bakalım daha yakın vadeye. Evet, orada da düşüş devam ediyor. E, dört saatliğe bakalım.
dört saatlikte de devam ediyor. Dolayısıyla dört yüz seksen iki dört yüz seksen birlerin ben tekrardan yarın test edileceğini düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, e, durum bundan ibaret. Ons tarafında ve gram tarafında benim gördüklerim bu şekilde net bir şekilde e, ons tarafında yukarı doğru gidiyoruz. Gram tarafında aşağı doğru gidiyoruz. O da e, net bir şekilde belli ama artık yavaş yavaş gücünü kesmeye başladı düşüş tarafı. Yani bakın şuradan şöyle bir düşüş geliyorken aşağı noktalar bakın artık sabitlenmeye başladı. dört yüz seksenlerde destek buluyoruz. Bu kanal iyice daraldıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş derseniz burada kabaca e, haftaya e, yirmi yedi Ekim tarihinden sonra yavaş yavaş e, bir toparlanma gelecek mi onu sizlerle beraber takip edeceğiz diyelim. Şimdi özetimizi yapalım ve videomuzu artık bitirelim. Ons altında yükselişe devam. Dirençler bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz yirmi üç kırıldı. Artık destek oldular. Direncimiz bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz kırk sekiz civarı. bin dokuz yüz on dört üzerinde kaldıkça devam yükselişe. Gram altında düşüşe devam. Destek dört yüz seksen, direnç alta yazalım. Direnç dört yüz seksen dört. iki üç gün daha böyle oyalanabilir. Evet, bu yazıyı şöyle karşınıza oturtuyorum ve bunu kaydediyorum. Ee, yarın bunu yine sizlerle beraber tartışacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar abone olabilir ve bütün arkadaşlar da isterse katıl tuşuyla kanalımıza destek olabilir. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.